Bütün evlatlarımıza, Türk milletine, geçmişte ve gelecekteki evlatlarımıza armağan olsun.
Çok teşekkür.
Oğul şiirimiz, Medrese-i Yusufiye dediğimiz cezaevinde yazılmış.
Allah razı olsun Seyfullah Hocam.
Kendi çocuklarımı düşünürken yazmıştım. Lakin bütün Türk milletinin evlatlarına atfettiğim, yazdığım bir şiirdir.
Maşallah. Allah razı olsun.
Şiirimizin adı Oğul. Ataların kaç kıtada at koşturdu. Nice devletler kurdu, necip milleti coşturdu. Peygamberin övgüsüne mazhar oldu, düştü hilal kaldıracaksın sen oğul. Mücadelen kalkan kılıç değil, iyi bil. Ağlamak yaraşmaz, gözlerini sil. Teselliyi damarlarındaki asil kanda bul. Sen ecdadın torunusun, unutma oğul. Her türlü, her türlü oyun geçmişte de oldu. Korkma, her zalimin zulmü yarım kaldı. Milletin tek dostu Allah oldu. Sen insanlık pınarının suyunu iç oğul. Birçok derdimiz var şu asırda. Yaramız derin derin kanasa da, toprakların küçültülüp bırakılsa da, yarın cihan senin, unutma oğul. Allah için cihana hükmeyle. Doğruyu her yerde ama her yerde söyle. Bana bakma zor diye öyle. Sen zoru aşmak için varsın oğul. Cihan seninle adalet bulsun. Mazlumların yüzü gülsün. Bütün dünya şunu iyi bilsin. Türk'ün adı da sen, soyadı da sensin oğul. İlim irfan ile yücelt sen milleti. Ortadan kaldır karanlığı, cehaleti. Ne çıkar fakirlikten, bırak sefaleti. Sen çağa mühür vur oğul. Ayda, Merih'te seni görsünler. Birçok icada işte bu Türk'ün desinler. Kıyamete kadar Türk'ü böyle bilsinler. Aklını, gönlünü iyi kullan oğul. Sadece akılda gönülde yetmez, iyi bilmelisin. Kendi nesline sen kendin merhem olmalısın. Başka merhemler, hekimler arama sakın. Derdin dermanı kendindedir, sendedir. Sakın unutma oğul.